Değil, emperyalist proje. Gerici değil, emperyalist proje.
Sığınmacı değil, sessiz işgalci.
Sığınmacı değil, sessiz işgalci. Sığınmacı değil, sessiz işgalci.
3 değil, 13 milyon işgalci.
Bir değil, iki değil, 13 milyon işgalci. Bir değil, üç değil, 13 milyon işgalci.
Kaçkınlar geri gönderilsin.
Kaçkınlar geri gönderilsin. Kaçkınlar geri gönderilsin.
Şapkonluk yok mu ya? Şapkonluk.
Saygıdeğer halkımız, ülkemiz AKP'gillerin iktidara geldiğinden bu yana en kötü günlerini, en kötü zamanlarını yaşamıştır. Tarihte hiç olmadığı kadar. Özellikle ülkemiz son yıllarda özellikle Orta Doğu'dan gelen kaçkınların, orta çağcı gerici kafa yapısına sahip düşkünlerin, laiklik düşmanlarının işgali altındadır. Ve bu işgali başta iktidar olan AKP ve küçük ortağı MHP, AB-D emperyalizminin Büyük Orta Doğu projesi çerçevesinde isteyerek ve mutlu bir şekilde yerine getirmektedir. İşte Halkın Kurtuluş Partisi olarak bugün burada bu sessiz işgale, bu emperyalist projeye karşı durmak için ve sesimizi duyurmak için bir araya geldik. 23 Temmuz'da tekrardan tüm illerden katılımla da Ankara'da merkezi bir eylem yapacağız. Şimdi konuyla ilgili açıklamayı yapmak üzere Halkın Kurtuluş Partisi İstanbul İl Yöneticisi İbrahim Halil Arabulan'a sözü bırakıyorum.
Mülteci değil, hilafete asker.
Mülteci değil, hilafete asker. Mülteci değil, hilafete asker.
Kahrolsun AB-D, AB emperyalizmi.
Kahrolsun AB-D, AB emperyalizmi. Kahrolsun AB-D, AB emperyalizmi.
Sevgi ve saygıdeğer halkımız, ülkemizi işgal etmiş orta çağcı İslam istilacıların tamamı batıya ya da ülkelerine gidecek. Bugün Türkiye'de bir mülteci, bir göçmen, bir sığınmacı sorunu yok. Türkiye'nin nüfus yapısını değiştirerek Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürme amacıyla 13 ila 15 milyon cihatçının bir proje kapsamında Türkiye'yi işgal etmiş olma sorunu var. Ve bu işgal giderek de artıyor.
Sessiz işgalci.
Sığınmacı değil, sessiz işgalci. Sığınmacı değil, sessiz işgalci. Geri kabul anlaşmasıyla hasbelkader Avrupa'ya kaçak yollardan girebilmiş olanlar da yakalanıp Türkiye'ye gönderiliyor. Bu insanlar aynı dili, aynı tarihi ve kültürü paylaştıkları 30 küsur Arap ülkesine gitmiyorlar. AKP'gillerin ve Tayyip Erdoğan'ın kadim dostları olan Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Pakistan ve Afganistan'a hiç gitmiyorlar. İran'a da gitmiyorlar. İran sokmaz zaten bunlar ülkesine. Sadece ülkemize, Türkiye'ye geliyorlar. Gidebilirlerse de çok az miktarda Avrupa ülkelerine gitmeye çalışıyorlar.
Geri
Kaçkınlar geri gönderilsin. Kaçkınlar geri gönderilsin. Emperyalist haydut Amerika, insan soyunun baş düşmanı olan bu çakal devlet Orta Doğu'da Türkiye'nin de içinde olduğu 22 ülkenin sınırlarını değiştirmeyi hedeflerine koymuş bulunmaktalar. İşte bu insanlık dışı alçakça hedeflerine de BOP adını verdiler. Ülkemizi BOP, yani Büyük Orta Doğu Projesi altında en az 3 parçaya bölmek için de ülkemizi orta çağcı gericilerin istilasına uğrattılar.
Geçit
BOP'a geçit vermeyeceğiz. BOP'a geçit vermeyeceğiz. Saygıdeğer halkımız, işçimiz, memurumuz, emeklimiz, esnafımız, AKP'gillerin yarattığı işsizlik, pahalılık, zam, zulüm cehenneminde kavrulurken ülkemiz AKP'giller ve reisinin eliyle orta çağcı istilacıların cennetine çevirmiştir. AKP'giller ve reisi Avrupa Birliği'nden, Birleşmiş Milletler'den 3 kuruş para kopartma mantığıyla sınırlarımızı kevgire döndürüp yol geçen hanına çevirdiler. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. AKP'gillerin reisi dün Irak'tan, Suriye'den, Afganistan'dan gelmişlerdi. Bugün Ukrayna'dan geliyorlar. Yarın nereden geleceğini bilemeyiz. Ama bu ülke daima mazlumların sığınağı olmaya devam edecektir. Bundan hiç endişeniz olmasın diyor. Kendi halkının 85 milyonun mazlum, aç, sefil kalması, işsizlik, pahalılık cehenneminde yanması uğruna ülkemizi istilacıların, vatansızların deposuna dönüştürüyor.
Mülteci değil, emperyalist proje.
Tamam artık. Mülteci değil, emperyalist proje. Mülteci değil, emperyalist proje. Faşistin devletine giden yolda bu insanları yol deposu olarak, oy deposu olarak kullanmak niyetleri. Amaçları demografik yapıyı değiştirerek Amerika ve Avrupa Birliği emperyalistlerini BOP'u çerçevesinde ülkemizin parçalanmasıdır.
Namuslu bilim insanı, tarihçimiz Sinan Meydan da uyarıyor ve diyor ki, Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye demografik yapı üzerinden etnik ve dinsel ayrımla parçalanmak istenmişti. Emperyalizm İzmir'i, Trakya'yı, Doğu Anadolu'yu, Musul'u Türkiye'den koparmak için buralarda Türklerin sayıca az olduğunu ileri sürmüştü. İşte Amerika ve Avrupa Birliği emperyalistleri hiçbir zaman vazgeçmedikleri Sevr'i yeniden yaşama geçirmek, bu ülkeyi en az üçe bölmek için cennet vatanımızı orta çağcı güruhun istilasına uğrattılar. Bunun hesabını er geç verecekler.
Mülteci değil, hilafete asker.
Mülteci değil, hilafete asker. Mülteci değil, hilafete asker.
Kaçkınlar geri gönderilsin.
Kaçkınlar geri gönderilsin. Kaçkınlar geri gönderilsin. Saygıdeğer halkımız, ülkemizin Amerika ve Avrupa Birliği emperyalistleri ve AKP'giller ortaklığıyla orta çağcı istilacılar tarafından işgal edilmesine dur demek için 23 Temmuz Pazar günü Ankara Ulus Meydanı'nda Mustafa Kemal Atatürk heykeli önünde saat 14'te buluşuyoruz. Emekçi halkımızı yeraltı, yerüstü kaynaklarımızın heba edilmesine, insanlarımızın alın teriyle yaratılan değerlerimizin orta çağcı istilacılara aktarılmasına karşı sesimize ses vermeye, gücümüze güç katmaya çağırıyoruz sizleri.
Bir değil, üç değil, 13 milyon işgalci.
Bir değil, üç değil, 13 milyon işgalci. Bir değil, üç değil, 13 milyon işgalci.
5,
İzin vermeyeceğiz. Sessiz işgale izin vermeyeceğiz. Sessiz işgale izin vermeyeceğiz. Kaçkınlar geri gönderilsin. Kaçkınlar geri gönderilsin. Kaçkınlar geri gönderilsin. Mülteci değil, emperyalist proje. Mülteci değil, emperyalist proje. Mülteci değil, emperyalist proje. Kahrolsun ABD, AB emperyalizmi. Kahrolsun ABD, AB emperyalizmi. Kahrolsun ABD, AB emperyalizmi.
Saygıdeğer halkımız, basın açıklamamız burada bitmiştir. Ancak basın açıklaması metninde de belirtildiği gibi 23 Temmuz'da sessiz işgale hayır, ülkemizin AB çerçevesinde işgal edilmesine hayır demek için Ankara'da olacağız. Tüm halkımızı davet ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Koş, koş Amerika! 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 Katil ABD ülkemizden defol! Katil ABD ülkemizden defol! Katil ABD ülkemizden defol! BOP'a izin vermeyeceğiz. BOP'a izin vermeyeceğiz. BOP'a izin vermeyeceğiz. Davamız, hakların kurtuluş davasıdır. Davamız, hakların kurtuluş davasıdır. Davamız, hakların kurtuluş davasıdır. Yaşasın Halkın Kurtuluş Partisi! Yaşasın Halkın Kurtuluş Partisi! Yaşasın Halkın Kurtuluş Partisi!
Toplanabilirler.